189. Bölüm. Konuşma bitmişti. Nebiler Serveri Efendimizin mübarek yüzüne bakanlar, görevini yerine getirmiş olmanın huzurunu rahatlıkla okuyabiliyorlardı. Sevgili Peygamberimiz emir buyurdu. Bilal öğle ezanını okudu, daha sonra ikamet okundu ve cuma gününde olmalarına rağmen sefer üzere bulundukları için öğle namazı 2 rekat olarak kılındı. Ardından hemen bir ikametle ikindi namazı kılındı. Daha sonra Seyyidül Enbiya Efendimiz Cebeli Rahme adı verilen kayalıklara vardı. Kayalıkların dibinde kasvanın üzerinde olduğu halde kıbleye döndü. Önce lebbeyk diye telbiye yaptı, daha sonra sair zamanlarda da tekrar tekrar okuduğu şu mübarek kelimelerle başladı. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve hu ala kulli şeyin kadir. Bu mübarek kelimelerin daha önceki peygamberler tarafından da bol bol tekrar edilen bir zikir olduğunu Efendimiz daha önce de bildirmiş bulunuyordu. Arafat'ta da bizzat kendisi pek çok defalar bu zikirle Cenab-ı Mevla'ya iltica etti. Daha sonra uzun uzadıya Rabbül Alemine dua ile meşgul oldu. Akşam yaklaşıyordu. Güneş ufukların ardına çekilmek üzereydi ki birden Efendimizin mübarek yüzünün rengi değişti. Sanki etrafındakileri hiç görmüyordu, hiç kimseyle alakası yok hale gelmişti. Onu yakından bilenler vahyin gelmekte olduğunu anlamışlardı. Ama bu defa Efendimizin her zamankinden daha çok, daha fazla bir baskı altına girdiğini anlamak için bir defa mübarek yüzüne bakmak yeterliydi. Öyle ki bu baskıya kasva gibi güçlü kuvvetli bir deve bile tahammül edememiş, çökmeye mecbur kalmıştı. Ashab-ı kiram arasında vahyin gelişini yüzlerce defa gören insanlar vardı. Her birinde Efendimiz büyük sıkıntı çeker, kış günlerinde bile ter dökerlerdi. Bir defasında Zeyd bin Sabit, Efendimizin dizinin altında kalan dizinin kırılacak hale geldiğini zannetmişti. Ama bugüne kadar gördükleri hiçbir vahiy durumunda bu defaki ağırlık ve şiddeti görmemişlerdi.
Nihayet vahiy hali sıyrıldı. Peygamberlerin en büyüğü Efendimizin yüzünden şapır şapır akan terler silindi. Üzerinden baskı kalkan Kasva geniş bir nefes alarak rahata kavuştuğunu ilan etti. Bu defa sevgili Peygamberimiz Kasva'yı yerinden kaldırdı. Yüce Mevla'nın gönderdiği vahyi tane tane okudu. Bugün size dininizi mükemmel hale getirdim. Size olan nimetimi tamamladım. Size din olarak İslam'ı seçtim ve razı oldum. Böylece İslam dininin ahkamı tamamen tebliğ edilmiş oluyordu. Bundan böyle helal ve harama dair bir vahiy gelmeyecek, evvelce konulmuş olan bir hüküm değiştirilmeyecekti. 23 yıl evvel Hira Dağı'nın yalçın kayalıkları arasındaki bir mağarada başlatılan yüce İslam dini, şimdi Arafat sahrasında tamamlanmış oluyordu. Bir Kadir gecesi başlatılmış, Cuma'ya rastlayan bir Arefe gününde noktalanmış bulunuyordu. O zaman sabah vakti güneşin ilk ışıkları doğacak haldeydi. Şimdi ise güneş tepelerin ardına çekilmeye hazırlanıyordu. Bundan böyle sevgili Efendimizin ömrünün güneşi de fani dünyadan ayrılacak. Baki aleme geçecek. Kendini alemlere rahmet kılan Rabbül Alemine kavuşacaktı. Bu mutlu kavuşmanın gerçekleşmesi için sadece 81 gün gibi kısa bir müddet kalmıştı. Yüzleri derin bir memnuniyet kaplamıştı. İslam dininin ahkamının tamamlanmış olması, Resul-i Emin Efendimizin kendi şahsına yakışır mükemmellikte bu dini insanlara tebliğ etmesi, memnuniyetin ötesinde ne gibi bir duygu verebilirdi? Ancak İslam dininde en üst mertebeye ulaşan iki büyük insanın gözlerinde yaşlar birikti. Ve bu yaşlar duyulan sevinçten dolayı akmıyordu. Bunlar sevgili Peygamberimize yıllar yılı en samimi dost, en candan arkadaş olmanın şerefini paylaşmış insanlardı. Onlar dünyada her hal ve durumda Efendimizle birlikte olmuşlar. Resulullah Efendimiz ise kabri saadetinde bile onlardan ayrı kalmaya razı olmamışlardı.
Nedir bu gözyaşları ey Ebu Bekir? Neden ağlıyorsun? Ağlıyorum çünkü kemal zevali gerektirir. Madem ki din kemale ermiştir, madem ki vazife tamam olmuştur, o halde göç hazırlığı başlamak üzeredir. Her fani gibi Server-i Kainat Efendimiz de göç hazırlığına başlayacaktır. İşte Hazreti Ebu Bekir'i ve Hazreti Ömer'i ağlatan bu gibi duygulardır. Resulullah Efendimiz güneşin batmasıyla birlikte hemen Müzdelife'ye hareket emrini verdi. Kasvayı boşluk buldukça hızlı sürüyor, kalabalığa gelince yavaşlıyordu. Birbirini çiğner gibi ilerlemeye çıkanları sükunete davet ediyor, başkalarını rahatsız etmemeyi tavsiye ediyordu. Terkisine pek sevdiği bir genç olan Üsame'yi almıştı. Nihayet Müzdelife'ye varıldı. Bu defa bir ezan ve iki ikametle ardı ardına akşam ve yatsı namazlarını kıldırdı. Daha sonra dinlenmek üzere yattı ve uyudu. Başta Hazreti Sevde olmak üzere hanımlarından izin isteyenlere erkence yola çıkma izni verdi. Abdullah bin Abbas henüz buluğ çağına ermemiş bir çocuk olarak hanımlarla birlikte yola çıkanlardandı. Halk yola çıkıncaya kadar onlar belki de Mina'ya ulaşacaklardı. Ancak gün doğmadan cemre taşlama işine başlamamaları tembih edilmişti. Sevgili Peygamberimiz sabah namazını ilk vaktinde kıldırdı. Gün doğmadan devesine bindi ve Mina'ya doğru yola çıktı. Bu defa terkisinde yakışıklı bir delikanlı vardı. Amcası Abbas'ın büyük oğlu Fazıl. Efendimizin özellikle de bir delikanlıyı terkisine almış, gençlere verdiği değeri göstermekteydi. Ayrıca bir insanın kendisine pek yakın olması, meydana gelen ufak tefek hadiselerin bile tespitine imkan verirdi. Hasam kabilesinden genç bir kadın yaklaşmış, "Ya Nebiyallah, Allah'ın hac emri geldi. Halbuki babam binek üzerinde duramayacak derecede ihtiyardır. Ben onun adına hac edebilir miyim?" demiş. Evet, onun yerine hac edebilirsin cevabını almıştı.
Efendimiz bu sözü söylerken Fazıl kadına, kadın da Fazl'a bakmaktaydı. Peygamberlerin efendisi sözlerini bitirdikten sonra döndü. Bir eliyle Fazl'ın yüzünü, diğer eliyle boynunu yakaladı ve çevirdi. Çevirirken, "Ey kardeşimin oğlu, bugün kişinin kulağına, gözüne, diline sahip çıkıp da bağışlanacağı gündür" ihtarını yaptı. Abbas Peygamber Efendimizin son yaptığı hareketi gördü, geldi ve sebebini sordu. Seyyidül Enbiya vel Mürselin Efendimiz şu cevabı verdi. Genç bir erkekle genç bir kadın gördüm. Aralarına şeytan girmesinden endişe ettim. Resulullah Efendimiz o güne kadar pek çok insanı terkisine almış ama hiçbirinde böyle bir problem çıkmamıştı. En azından Arafat'tan Mina'ya gelirken terkiye alınan Üsame böyle bir yolu denememişti. Artık Resul-i Ekrem Efendimiz Mine'ye ulaştılar. Hz. İbrahim ve İsmail aleyhisselamın sünneti olarak devam edip gelen şeytan taşlama yerlerine, cemrelere doğru ilerledi. Müzdelife'de toplanan mercimekten büyük, nohuttan küçük taşları şehadet parmağıyla baş parmağı arasına kıstırıp atıyor, atarken de Bismillahi Allahu Ekber diyordu. Böylece üç cemrenin her birine yedişer taş atmışlardı. Efendimiz bu işle meşgulken etraftan atılan taşların bir zarar vermesini önlemek üzere Fazıl Peygamber Efendimiz'e iyice siper olmuş durumdaydı. Efendimiz taşların atıldığı cemreler arasında durdu ve pek meşhur olan ikinci konuşmasına başladı. Allah'a hamd ve sena etti. Daha sonra muhakkak ki zaman Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı gündeki şekline dönmüştür. Bir yıl 12 aydır. Bunlardan dördü de haram olanlarıdır. Haram olan ayların üçü peş peşedir. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem. Bir de Cemaziyel Ahirle Şaban arasında kalan Recep ayıdır. Peygamber Efendimiz daha sonra topluluğa döndü. Bu hangi aydır? Allah ve Resulü daha iyi bilir. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz sustu. O derecedeki dinleyenler bu aya yeni bir isim vereceğini düşünür oldular. Zilhicce değil midir? Evet. Bu hangi şehirdir? Allah ve Resulü daha iyi bilir. Peygamber Efendimiz yine sustu. Bu susuşu da bir evvelki gibi uzundu. Acaba yeni bir isim mi verecek düşüncesi yine gelmişti.
Allah'ın haram kıldığı belde değil midir? Evet. Bu hangi gündür? Allah ve Resulü daha iyi bilir. Yine Efendimiz bir müddet sustuktan sonra, kurban kesme günü değil midir dedi. Evet dediler. O halde biliniz ki kanlarınız, mallarınız, namuslarınız bu gününüzde, bu şehrinizde, bu ayınıza haram olduğu gibi birbirinize haramdır. Sizler Rabbinize kavuşacaksınız. O da size amellerinizden hesap açacak. Sakın benden sonra birbirinizin boynunu vuran, yolunu sapıtmış kafirler olarak bu yolunuzdan dönmeyin. Dikkat edin! Burada bulunan, bulunmayanlara sözlerimi tebliğ etsin. Umulur ki kendine tebliğ edilenlerden bir kısmı benden dinleyenden daha anlayışlı oluverir. Üzerinize burnu kesik, siyah bir köle bile emir yapılmış olsa, Allah'ın kitabıyla size yön vermeye çalıştığı takdirde onu dinleyin, itaat edin. Şu dört mühim emre dikkat edin. Allah'a hiçbir şeyi ortak tutmayın. Allah'ın haksız yere öldürmeyi haram kıldığı cana kıymayın. Zina etmeyin, hırsızlık yapmayın. Efendimizin yaptığı bu konuşma bu defa Cenab-ı Mevla tarafından her tarafa ulaştırılmıştı. Herkes bulunduğu yerde rahat bir şekilde bu konuşmayı takip etmişlerdi. Ya Nebiyallah, benim bu oğlum delidir. Lütfen dua buyurun, iyileşsin. Efendimiz su istedi, getirilen suyla yüzünü yıkadı. Ağzına aldı ve tekrar püskürdü. Sonra kadına, bu suyla oğlunu yıka ve Allah'tan şifa dile buyurdular. Bir zaman sonra bu kadın görülecek ve oğlu hakkında bilgi istenilecek ve çocuğun şifa bulduğu öğrenilecekti. Ya Nebiyallah, anam hac etmeyi nezretti. Fakat nezrini yerine getiremeden öldü. Onun yerine hac edebilir miyim? Evet, onun yerine hac et. Ne dersin? Şayet annenin borcu olsa onu ödemez miydin? Öderdim ey Allah'ın peygamberi. Bilesin ki Allah'ın hakkı ödenmeye daha layıktır. İki kişinin arasında sürüklenircesine giden bir ihtiyarı gören Efendimiz yanındakilere, "Ne oluyor bu adama?" dedi. Yürüyerek hac etmeyi nezretti dediler. Allah bu adamın nefsine zulmetmesinden müstağnidir. Fayda bulacak değildir. Söyleyin binsin buyurdular. Ve emir adama derhal ulaştırıldı.
Ya Nebiyallah, bilemedim, kurbanımız kesmeden evvel tıraş olmuşum. Kurbanını kes, zorluk yok. Bir başka adam geldi, ya Resulallah bilemedim, şeytanı taşlamadan evvel kurbanımı kesmiştim. Taşını at, zorluk yok. O gün Peygamber Efendimiz'e hac vazifelerinde şaşırarak daha önce ve sonra yaptığını söylemeye gelen herkese yap, zorluk yok cevabının verildiği biliniyor. Nebi Muhterem Efendimiz cumartesiye rastlayan bayramın birinci gününde 3 cemrenin her birine 7'şer taş attıktan sonra kurbanlık develerin yanına geldi. Bismillahi Allahu Ekber diyerek 63 tanesini kendi eliyle boğazladı. İhtimal ki hayatının her yılı için bir kurban kesmiş oluyordu. Daha sonra bıçağı Hazreti Ali'ye verdi. Geri kalan 37 deveyi de boğazladı. Efendimizin emriyle bu 100 deveden alınan birer parça bir kazanda pişirildi. Efendimiz bu etten yedi ve suyundan içti. Fahrül Enbiya vel Mürselin Efendimiz Mamer bin Abdullah'ı çağırdı. Başını tıraş etmesini emretti. Önce sağ, sonra sol tarafın saçlarını kestirdi. Kesilen saçları Ebu Talha'ya verdi, arkadaşların arasında taksim edilmesini söyledi. Ön taraftan kesilen saçlar Halid bin Velid tarafından istendi. Seyfullah'ın bu isteği yerine getirildi. Peygamber Efendimiz kadınların ihramdan çıkmaları için saçlarının uçlarından bir miktar kırpmalarının yeterli olduğunu beyan etti. O gün Kasva'ya binen Efendimiz Mekke'ye vardı. Kabe'yi tavaf etti. Haccın tamam olması için yapılması farz olan tavaf, bayramın birinci günü yapılan bu tavaftı. Daha sonra Efendimiz Zemzem'e geldi, kovayla verilen bu mübarek sudan doya doya içti, başına döktü. Aydınlığa Doğru programımızın 189. bölümünü dinlediniz.